Eyvallah. Eyvallah da benim içeceğimden niye koyuyorsun kendine sormadan bana?
Niye sorayım? Kazandım ya tavlada. Bileğimin hakkıyla hatırlatırım.
Doğru. Bak o gitmiş aklımdan.
Gitmiş evet, bir dalgınsın. Ne oldu? Şey canım mı sıkkın?
Nasıl sıkılmasın ya? İki kaşık daha eksildi bak kavanozumdan.
Ha.
Sen bakma bana. Benim her zamanki ruh halim bu.
Ben de dedim hani böyle otobüsün başında falan gerildik hani ona mı trip atıyorsun?
Ha, bir de o var tabii.
Neyse. Cemal'in peşindeyiz. Yakalarsak hesabını sorarız. Moralin yerine gelir.
Zafer ya. Ben konteynerde bir şeyler mi söyledim? Konuştum böyle kendi kendime.
Yani kolay değil kaptan. O gerilimle herkes her şeyi söyler.
Doğru. Gerildik tabii.
Manitacılık nasıl gidiyor?
Bırak şimdi onu ya manitacılığı falan.
Biz canımızın derdindeyken bile bitmedi hemşirenin aramaları. Neyi paylaşamıyordunuz siz?
Neyi paylaşamayacağız ya? Bu otogarda herkes göbekten bağlı birbirine. Hele mevzu hemşinli mazot olunca işte öyle hesap kitap.
Vallahi ben hesap kitap bilmem Yahya. Zülfikar Kars'ı dahi. Kimle ne derdin varsa ya kartlarını açık oyna ya da gel bana çözüm bulalım. Gizli saklı iş yapma. Çünkü seni her zaman koruyamayabilirim.
Eyvallah. Eyvallah.